İşaretini verdi ve karşılaşmaya Kazımpaşa Birlikspor başlıyor. Fırat köşe vuruşunu kullandı. Arka direğe Ehat boşa çıktı. Boşta kalan top şut geliyor. Son anda savunmadan döndü. İleri çıktı savunmadan. Şimdi ortasını yapıyor ceza sahasına. Savaş'a doğru, orada arkada müdahale gelmedi. Melih Civelek çok net pozisyon, dokunamadı. Ve top out'a gitti. Kerem. Azizcan top istemişti, aldı topu. Şimdi koşu yoluna Kerem'in sol kanattan geliyor Kazımpaşa Birlikspor. Çevirdi. Emirhan kontrol, baktı kaleye, vuruş savunmadan sekti. Sonrasında Savaş'a gelmiyor. Şimdi sağ kanattan bindirmeyi yaptı. Topla buluştu Rıdvan. Rıdvan kaldırdı kafasını, yerden ortası. Şimdi şut geliyor ama zayıf bir vuruş Hüseyin'den. Top kalecide kaldı. Kerem tek top Rıdvan. İyi paslaştı konuk ekip. Savunma arkasına uzun bir top, araya girdi Yalçın. Abdüsamet karşı karşıya pozisyonda, Abdüsamet vuruyor yerden, kaleci seken top direğin dibinden dışarıya çıkıyor. Orta geldi ceza sahasına doğru Ehat. Tek yumruk sonrasında vuruş. Ve top ağlara gidiyor Bayram. otuz ikinci dakikada Bayram'ın golüyle bir sıfır öne geçti. Konuk ekip Çerkezköy bin dokuz yüz on bir Doğan Spor. Temsilcimiz Kazımpaşa Birlikspor karşısında Savaş Çağrı, Berkay ve Abdülkadir ceza sahasında orta geldi. Orada savunmanın müdahalesi. Savaş yerde kaldı, oyun sürüyor. Savaş pasını aktardı Berkay'dan. Azizcan Abdülkadir vuruşunu yaptı ama kalecide kaldı top. Mertcan uzaklaştırıyor ve ilk yarıda son düdük geliyor sevgili izleyenler. İlk yarı sonucu Kazımpaşa Birlikspor sıfır, Çerkezköy Doğan Spor bir. İkinci yarıda yeniden birlikte olacağız. İşaret geldi ve ikinci yarıya başlıyoruz sevgili izleyenler. Uzun top geliyor. Şimdi önünde kaldı Hüseyin'in aşırtma vuruş. Az farkla top dışarıya çıkıyor. Karşılaşmanın hakeminin düdüğünü bekliyor. Şimdi geldi işaret. Orta Kerem'den arka direğe doğru Melih Civelek kafayla çevrilen top Azizcan ıska geçti. Sonrasında Abdülkadir ve gol! Abdülkadir! Önünde kaldı top ve golü bulduk. elli ikinci dakika maça dengeyi getiriyoruz sevgili izleyenler. Bu haftayı da boş geçmedi Abdülkadir.
Golünü attı. Takım arkadaşları hemen tebriğe koştu. Abdülkadir Kurtuluş'u. Kanatta Hüseyin. Hüseyin pası Rıdvan'a. Rıdvan'ın ortası. Samet kafa vuruşunu yaptı. Açılan top arka direğe Feyzullah vuruyor, kaleci. Feyzullah sol çaprazda vuruşunu yaptı. Kaleci Ehat. Abdülkadir şimdi. Melih Civelek. Emirhan Taşçı döndü sola Kerem Burhan. Kerem ceza sahasına baktı. Ortası Azizcan Büyükdede kontrol Çağrı. Azizcan karşı karşıya vuruş ama orada bir müdahale mi var diye baktım. Hayır. Top son olarak Azizcan'dan dışarı çıkıyor. Fırat topun başında. Fırat ortasını gönderiyor. Kafa vuruşu. Feyzullah. Vuruşu yapan isim ama sonuç alamadı. Azizcan Büyükdede döndü sol kanada. Savaş İyi Yazıcı. Savaş'ın pası Umut. Ceza sahasında kontrol Umut. Vuruş ve gol! Umut Eren! Umut! Sol, kan- sol kanattan gelişen atak. Umut kimse ne olduğunu bile anlamadan topu ağlara gönderdi. Ve iki bir öne geçirdi Kazımpaşa Birlikspor'u. Talha Kerem'in koşu yoluna ama offside bayrağı havada Kerem için. En direkt vuruş ve maçın son düdüğü geliyor sevgili izleyenler. Kazımpaşa Birlikspor Çerkezköy bin dokuz yüz on bir Doğan Spor'u iki bir mağlup ediyor.